One, two, three. Bastır. Adam gibi adamdır kardeşimiz Testo. Varlığı bile sanki bir manifesto. Anında benimle video çekiyor. O ne derse desin ben derim peki yo. Adam gibi kardeşimiz o da Testo. Varlığı sanki bir manifesto. Durmadan ünlülerle video çekiyor. O ne derse hepimiz deriz peki yo. Taylan kardeşimle ben burada tanıştım. Hayatımdaki her zorluğa alıştım. Adam gibi adamdır kardeşim Taylan. Onu beğenmiyorsan az öteye yaylan. Ha, İstanbul'da yaşıyor bir de Karslı. Vallahi onu tanıyanlar bence çok şanslı. Bir de kardeşi var yanında Harun 1453. Zannetme ki onlarla tanışmak çok güç. Bir de kameramanımız var Selin abla. Hiç durmayın o tarafta, buraya gelin abla. İşte bak anında görüntüyü alıyor. Onlardan geriye hatıralar kalıyor. Bak işte anında yaptım bu desteği. Adamlıktır Taylan kardeşimin mesleği. Taylan kardeşime olalım destek. Kötülüğe yokuz, varlığına respekt. İşte Bilal Göregen söylüyor darbukayla. Her zaman uğraşıyor müzikle ve başka ortamlarda. İşte eğlen kardeşim, sen de durma. Bu nakarat eşliğinde Bilal darbukaya vurur ha. Memleketim Hatay, Adana, İstanbul, Mersin. Bu güzel şarkı benden Taylan kardeşime gelsin. 2025 yılına girdiğimiz günlerde Rabbim Taylan kardeşimize paracıklar versin, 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 versin. Adam gibi kardeşimiz adı Testo, varlığı sanki bir manifesto. Ünlülerle evde videolar çekiyor. O ne derse biz deriz hemen de peki yo. Adam gibi kardeşim adı Testo, benden sana bu yapılan.